Merhaba arkadaşlar. Şekildeki sistemde K ile M cisimlerinin hacimleri, L ile M cisimlerinin de kütleleri eşittir denilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle baktığımızda K cismine uygulanan kaldırma kuvveti M cismine uygulanan kaldırma kuvvetinden küçüktür. Çünkü K ile M cismi için eşit hacimli olduğu söylenmiş ama hacim olarak tamamen batmadığı için, M cismimiz tamamen battığı için buna uygulanan kaldırma kuvvetimiz daha fazladır arkadaşlar. Yani birinci öncülümüz doğrudur. L cisminin kütlesi K cisminin kütlesinden büyük müdür arkadaşlar? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar M cisminin kütlesinin M olduğu, hacminin V olduğu ve sıvının öz kütlesine eşdeğerde. M kütleli cisim askıda kalmasına rağmen K kütleli cismimiz bizim yüzüyor ise demek ki K cismimizin kütlesi M'den küçük arkadaşlar. O zaman otomatikman K cisminin kütlesi L cisminin kütlesinden de küçük olur arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde K ve L cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir denilmiş. M ile L için arkadaşlar kütlece özdeş olduğu söylenmiş. Peki özdeş kütleli cisimlerin biri askıda biri yüzüyorsa demek ki L cisminin hacmi bir kere V'den büyük arkadaşlar. Peki V'den büyük ama tamamen V kısmı mı batmış ya da daha fazlası mı batmış, onun için yorum yapamadığımız için kaldırma kuvvetlerine de eşit diyemeyiz arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli.